Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yeni Minecraft Hardcore serisi yapıyoruz. Buradan hemen yeni dünya oluştur diyoruz. Buradan dünyamızın adını büyük harflerle Core Sezon bir. Hadi bakalım. Burada zorlayıcı yapıyoruz. Şuraya random bir sayı yazacağım. Şöyle ben kafamdaki bir seed'i giriyorum. Öyle kadar şu sandık yapalım mapada. Yeni dünya oluştur diyorum. <clears throat> Bakalım nasıl bir yerde olacağız.
Medan Okuyaku, Tumu. Oyun Menishu.
Hayalda.
Yarlar. Oksik Mek, Sopit Ayarlar. Medan Okuyaku, Medan Ok, Medan Okuyaku, Kapali.
Hah. Hani güzel benim. Benim en sevmediğim biyom ya. Bir dakika. Bu sezon bir arkadaşlar. Yani hop şöyle alalım. Bir dakika. Bunun kısa yolu neydi? Bana e, yorumlarda söylerseniz çok iyi olur. Hemen böyle tak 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 basmak istemiyorum. Hops şöyle kazma. Ya onun kısa yolunu biliyorum da. Dur ya şuradan kazalım. Neyi kazma? Bence güzel espri. Oradan tak, on direkt de taşa indik ya. Hop şöyle çık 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 şöyle çıkalım. Hmm. Şimdi şuradan bir tane daha taş kazmam. Tamam. Bir dakika. Şöyle biraz daha kıracağım. Alta doğru.
Şimdi buraya böyle bir tünel kazdık. Bu arada gecemiz de burada geçecek. O yüzden önemli. Tuk dur. Aslında şöyle. Heh. Bunu da böyle koyarsak muhteşem oldu. İlk setlerimiz, ilk güzel setlerimiz. Şimdilik bu hardcore serisi de ne yapacağız? Öyle oyunu bitirmeye falan çok çalışmayacağım. Hop. Tamam, onu da alamıyoruz. Şuradan crafting table'ı almayalım. Bu ne ya? Sizin ekran geldi mi bilmiyorum ama Game buradan bir şey geldi. Neyse. Şu anda seksen F P S alıyoruz. Kötü değil. Hop şöyle basan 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 basan. Eskiden klavyem normal klavyedendi. Artık öyle değil. Ek klavye aldım. Tam bu kadar kestik yeter. Bakalım ne kadar oluşuyor. Şimdi bak bunu koyduk ya. Bunu nasıl tam alıyoruz? Bana bunu anlatsın lütfen. Ona like atacağım. Beğeneceğim. Beğeneceğim onun videosunu. Şimdi daha akşama çok var. Belki şu şeyden çıkarız. Şöyle gidelim. Şurada bir göl var. <laughs> Götü yardık. Oo, bak burada tertemiz ta bizim taşımız var. on iki. Bence yeter. Şöyle kar köyü falan bulursak çok iyi olur. Bir de bize hayvan lazım çünkü karnımız aç. Bir de yani ben istemesem de koşuyorum yani. Yemek nereden bulabiliriz?
Yemek. O mu? Şurada sanki aha bir kay köyü, ka- kar köyü. Ben R'leri söyleyemiyor muydum ya? Şurada garip ha yok. Of götü yardık. Ama geldim. Aa, terk edilmiş köy bu. Bu buğdayları, samanları, mamanları var mı? Oo. Çıkmadan sen birazcık daha yardım edeyim. Ölmende. Ama demir düşürdü. Sağ olasın. Aha orada şey var la. Dur ben bir kılıç yapayım hemen. Güzelinden bir kılıç yapalım. Güzelinden bir kılıç yapalım hemen. Şunu alalım. Belki gece burada bile yaşayabilirim. Ah yapma işte ya. En sinir olduğum şey. Tamam. Evet. Şurada ne var? Aha yatak var. Tamam. Belli oldu, gece buradayız. Gece buradaysak burayı güzel bir tadilat etmemiz güzel olacaktır bence. Öyle değil mi yani? İnsan yaşadığı yeri tamir etmeli. Şöyle. Şunu şöyle. Ben bir örümcek ağlarını bir temizleyeyim. O benimle alakalı. O dursun. Oo, çok bozuk bu ev. Ama yatak var. Ops. Şurayı da temizle. Buraya da bunu koy. Ve mükemmel oldu. Şimdi için kedi mi var? Şu igloların içine de gireceğim. Bakalım. Şunları kıralım bize çünkü alan lazım. Oo. Oo. Hmm. Şimdi şuraya crafting table'ımızı, şuraya fırınımızı koyalım. Şimdi aha yemek. Bu da bu da olmamış. Olunca yeriz. Aha fırın da var, yatak da var. <laughs> De burada kapı varmış biz. Biz birazcık burada da fırın var.
Bak burada da kapı var. Burada da fırın var. Sandık. Ekmek güzel. Patates pişiririz. Kartopu. Burada da fırın var. Senin bu fırın burada da var. Hop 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 hop. Sakin ol dostum. Çok acılı bir ölümle karşılaştıracağım. Burada sandık var. İşte bu, işte bu tüm set. Şimdi ben Transformers gibi giyeceğim. My name is Optimus Prime. Talk, talk, talk. Dur, hatta şöyle yapalım. Çıkartalım bak. Size havalı olsun diye. Şöyle, şöyle. Hazır mıyız? Dön, dön. Evet, tüm set zırh çıktı. Başka bir şey var mı? Kask var. Kask bir işime yaramaz. Çay falan. Tamam. Yani güneş nerede? Görmüyorum. Burada fırın var. Burada zil var. Fener var. En güzeli bence. Bunu ah alabilirim. Ver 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 ver. Bunları evime koyayım. Da benim evim neredeydi? Akşam oluyor. Aynen. Evi bul, evi bul, evi bul. Şuydu sanırım. Yok, ben onu modifiye ettim. Dur. Şurada kalalım. Dur. Şuradan şuradan geldim. Dur, karnımız da aç. Dur. O mu? Ya benim evim nerede? Şu şu şu. Bulduk bulduk. İyi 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 iyi. Koş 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 koş. Heh. Kapa kapa kapa. Dur. Kapa kapa. Heh. Tamam. Hmm, şuraya ışık koyalım. Uyuyalım. <clears throat> Annenle yaşamanın, ailenle yaşamanın video çekiyorsun, böyle oluyor işte. Şimdi şuradan at işte herhangi bir şey ya. Şöyle koyayım. Hmm. Şunları pişirelim. Neyle pişirelim? Tabii ki de merdivenle pişirelim. Merdivenle çok güzel pişer. Şu ekmeklerimizi yiyelim. Hemen şuraya bir kapı yapayım.
Şuraya ben bir kapı yapayım. Şu bloklardan. Ee, ne yapacaktım? Ha, kapı yapacaktım. Hop şöyle. Hop. Ve kapımız. Bence muhteşem oldu. Şimdi şuraları da temizleyelim. Burası benim evim arkadaş. Dağınık olmaz, pasaklı olmaz benim evim. Asla yani. Benim odam bile topludur chat. Arkadaşlar benim odam bile terli topludur yani. Ama benim odam. Tosat'ın, Tutu'nun odası değil asla. Tutu'nun odası çok derli toplu. Bilemezsiniz yani. O kadar derli topludur ki gözünüz yaşlanır. Bu iplerden ne yaparız? Yün yapabiliyorsak yün yaparız. Gerçi yünden ne yapacaksın? Burada da pek kalmayacağım yani. Aslında burada da kendi bir müddet bizi kurabilirim. Buralara köylüler getirelim. Şimdi içeriği şöyle kır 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 kır. Şöyle kır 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 kır. Şu içeriğiyle bağlantısı olmayan blokları kıracağım. Şu örümcek ağlarıyla bugünümü full bundan geçirebilirim yani. Mesela şuraya cam koyacağım ama geç koyabilirim. Ben ne olduğunu oradan da göremiyorum ki. Biz bir hmm, oh, ha. Oradan görüyor mu görmüyor. Kır o zaman. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Ben niye çıkamıyorum? Ha işte olmuş. Şu kapıyı da aç. Yani tek kapılı ev benimki zaten, karışmasın. Bu kadar merdiven, bu kadar mı patates pişirdim. Gerçekten çok daha. Aa, patates pişirmedi. Sence? Bak bak bu çiğ patates. Evet. Çiğ patates. Şöyle kır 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 kır. Kır kır ki yanlarında hiçbir fazla blok kalmasın. Niye? Bunlar bizim yakacak e, odunumuz arkadaşlar. Hop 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 kır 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 kır. Hop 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 hop. Bu arada bizimkiler diyor ki patates pişiyor muydu yani ya. Pişmiyordu. Ben az önce çiğ patates yedim. Şurayı da kırarsak şöyle dokunuş onu koyarız. Bence manyak durdu. Şöyle de kırarsak manyak duracak.
Tek A burada var arkadaşlar. Ve şimdi köyü dolaşmaya çıkabilirim. Buralar sıkıntı değil. Şimdi biz bu tarafa gelmiş miydik? Hiç hatırlamıyorum. O evler öyle. Bu evde kesin sandık mandık vardır. Oo, şey var. Bunu alayım, bu ileride işimize yarayacak. Haydi. Aldım mı? Almışım ya. Şuna ha. Oo. Burası şey demirci. Şunu alalım. Bunlar full işimize yarayacak. Burada lav da mı var? Lav da var. Burada böyle sandıklar var. Aa, patates. Ve olmuş patates bunlar. Olmuş mu olmamış mı benim umurumda değil. Benim karnım aç. Bana patates lazım şimdi. Şuraya buğdaylara ekeceğim. Dört tane buğday çıktı zaten. Aslında evet. Bu şeyde nerede hayatta kalabiliriz? Siz de haklısınız ama buğday değil. Tam burada da patates pişsin o zaman. Ama ben oradan bir kılıç çıkmasını beklerdim. Şimdi bu iglomuz. Bu igloya sabah geldik. Yatak bile yapmadım yani. Çok iyi anlamlı yere koyduk. Sabah bir igloya bile geldik. Aha buğday. Ya, öbürleri de olsun öyle alırım. Yes. Mesela bak içeriye girmesem görmeyeceğim o şeyi. Iglo. Ya ben daha dün bir dünya ev gezdim. Nereden gezdim? Bu bizimki. Buna girmişim. Tamam o zaman bu tarafta. Gittim. Tamam bu vardı. Ha hatırlıyorum. Buna girmiştim. Tamam ya ben köyü gezmişim. Tamam tamam. Tamam girmişiz. Biz köyü gezmişiz. Yalnız sıkıntı var. Bu bilmiyor. Evet.
Biz bekleriz. Aşırı boş bir zaman bekleriz. Buraya girdik. Buraya girdik. Bir köy bitti yani. Bütün iglolara miglolara bak. Burası da zaten bizim evimiz. İki tane de bu pişirmiş. Şunlar da pişirsin. Sonra tavşan var. Tavşan pişireceğiz. Tavşan pişireceğiz. Ve gideceğiz.
Evet.
Hmm. Sesini kıs. Yanıma Tuğsem geldi.
Ya niye?
Video çekiyorum.
Çekersen çek, ben yokum videoda.
E, konuş bana ne?
Konuşmak istemiyorum belki.
E, o zaman git uza, orada da ses çıkar.
Gidemem. Annem izin vermiyor. Odana git.
Odadan git demiyorum zaten. Odanın uzağından git diyorum. Bak inadına yapıyor ya.
Suyun sesi bu. Suyun sesi fazla. Ne yapayım? Sesi gelmeyince Roblox yüzünden sinirleniyorum.
Abi baktım mı on metre. Tuğsem sesini kıs onun.
Video çekme sen de.
Ya sana ne be?
Anne!
Bu da pişmiş. Şöyle bunu verelim. İki tane de mi pişmiş? Ya. Neyse. Bol bol patates. Bol bol patates yiyelim. Bu gece de uyuyacağız. Ondan sonra ne yapacağız? Madene gideceğiz. Şimdi e, burası ben geldiğimde boştu. Burayı böyle bir maden girişi tarzında yapacağım. Hava kararıyor ama ben bugün başlayacağım. Ups. Öyle beni korusun ama hava kararıyor. Yani en geç ertesi gün yapacağız.
Abi hala niye yatmadım ya? Akşam oldu. Hah. Bütün donanımlarım. Evet. Sabah oldu. Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma. Şarkılı türkülü hardcore. Hop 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 hop. Kır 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 kır. Şimdi şuraya da ışık koyalım. Şöyle tam ışıklık yer yapmışlar ha. Bir tanesini ver. Madene eğleneceğiz. Hii, ben bunu hiç düşünmedim.
Medan Okuyaku, Tumu. Medan Okuyaku, Sobit. Medan Okuyaku, Kapali.
Kapalı. Türk biri seslendirmemiş sanırım bunu. Bunu mu anladın? Evet. Bu arada yazın F NAF istiyor musunuz? Yani oynuyorum ama izlemediniz yani. Bana kızmaya hakkınız yok. Bu yüzden. Şimdi şuradan hmm. Ben çoğu oyunu oynarım ya. Benim için sıkıntı yok ama siz beğenecek misiniz? Yok değmez. Bu arada taştan yapılma bir ev var mı? Burada biliyor, gördünüz mü? Görmedim. Yani.
Kimler? Heh, en azından
İndin buradan böyle yaptın. Ne lan?
bu.
Ha taş bu. Taş değil de granit miydi? Granit miydi? Şimdi ben e, şöyle bir taktik kullanırım. Buraya ama buraya olmaz ki fener ya. Ne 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 olur ya. Heh, buraya koy. Ama buraya da olmaz. Şöyle. Şuraya kırıp buraya. Heh.
Bu.
Böyle kalacağız. Ama öncelikle bizim şu şu üçlü ya. Ha? Niye? Niye sürekli böyle? Aa, burada maden var. Gibi gibi.
Sonunda sabah.
Maden gibi ama değil. Bak ben biliyorum. Biliyorum ben buradan bir şey çıkacağını. Ben biliyorum ya. Ben bu işi biliyorum. Tamam, bunları orada. Dur tamam. Dur bakayım şuraları kazalım. Şuralar taş. Oo. Bunlar bizim amma işimize yarayacak ha. Bundan zırh yapacağız. Sonra bunu acaba buradan kırabiliyor muyuz? Kırabiliyormuşuz. Mesela dur. İki tane kırdım. Envanterim full mü doldu gerçekten yani? Altı tane geliyor. Yok, üç tane. Dur. Üç tane geliyor tanesinde. Ben bir gideyim. Chest yapayım. Başta dolduran şey. Aha. Aa bak buradaymış maden. Aslında maden yapmamıza gerek yokmuş yani. O buradan da var. Da şu anda yemiyor bir taraflarım oraya gitmeye. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videoları kaçırmamı istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Bir dakika ya. Dur. Ee, heh. Ne diyordum işte. Sonraki videoları kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.